Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle beraber GTA 5'teyiz. Arkadaşlar ben video çekmeyecektim. Öyle dolaşacaktım. Ama arkadaşlar bir anda geçerken oradan baksanıza. Hani bu pembeliler var ya, böyle pembe mi mor mu böyle kıyafetler giyiyorlar, çeteler böyle 50-100 kişiler. Arkadaşlar onların sarılarını buldum, baksanıza 10 numara arabalar var. Bugün aklıma da fikir geldi, bunları öldürüp arabalarını alsam diye. Bir dakika, şuraya hemen şey yapalım. Şurayı nasıl işaretleyebilirim ki? Şurayı işaretleyelim. Arkadaşlar geçiyordum öyle. Bir anda gördüm, baktım arabalar da var ya arkadaşlar, bakın orada eski model üstü açık değişik arabalar var. Bunları öldürüp onu almayı düşünüyorum. Bunu da video çekeyim dedim. Fazla belli etmek istemiyorum. Arabalara bir bakın şöyle. Bakın girişte de varlar. Bak şu direğin orada sarı kıyafetli. Şuraya şöyle arabamı koyacağım. Düz bir vatandaşmış gibi. Yanlışlıkla vurduk. Şunu şey yapayım. Elime silah almayacağım. Ya arabaların yanlarından geçeceğim, sizlere göstereceğim. Ondan sonra operasyona başlarız arkadaşlar. Olmadı morluları da vururuz. Onlara da bir operasyon yaparız. Arkadaşlar şunlara bir baksanıza. Arkadaşlar. Şu çok güzel. Bu ne lan? Arkasında nitro var. Arkasında nitro var. Bir dakika oğlum. Arkadaşlar şuna bakın. Şu arabaya bir bakın, önümüzde. Nitro gibi bir şey var. O ne lan? Ama şu araba çok güzel. Şimdi ben bunları sessizce almam lazım. Şöyle bir bakayım burada. Burada bunlar var. Burada da adamlar var. Şöyle bir dolaşacağım. Burada koşsam bir şey olmaz. Oğlum burada ne var? Ananı. İşte bunlar burada. Bunları halletmem lazım. Şöyle yavaştan şöyle şöyle mi geçelim? Bir dakika. Odaklan buraya hemen. Al silahı. Ya şunlar bir çıksa gitse. Ha gördü git. Onları satayım. Bunlarda da varmış silah falan. Kadında var anasını satayım. Bu ne böyle? Onları satayım. Bu ne? Arkadaşlar bunlar kaç kişi? Öldüm lan.
Oha! Öldüm lan. Kaç kişiydi oğlum onlar? Ben az sandım onları. Hemen oraya gideceğim. Hemen hemen hemen. Ve bu sefer anladım onları kaç kişi olduklarını falan. Bu sefer hepsini öldüreceğim arkadaşlar. Bir araba yok mu? Ver şunu bana. Şunu ver, gitme. Yok mu araba ya? Ver hemen. Ay şunu alalım hemen. Alalım hemen, uçalım oraya. O arabaları ben almadan bırakmam. Almadan bırakmam ben. Almadan bırakmam onları. Şunu da çek elinden. Şunu da hallet. Okey. Arkadaşlar gördünüz mü ya? Ben bilmiyordum bu kadar kişi olduklarını. Birkaç kişi sanıyordum. Bir de orada hareketsiz kaldım. Şimdi diyeceksiniz ki bu ne biçim oynuyor. Öyle diyeceksiniz ama çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Hele adam vurma konusunda orada takılı kaldım, çıkamadım. Sonda çıktım. O da canım azken çıktım. Bu sefer ölmek zorunda kaldım. Dur dur. Onlar burada. Yine gidelim öyle. Bu sefer arkayı... Bunlar iki taraftalar. Şimdi. Şimdiki. Şuradan da bir dolanalım. Neredelerdi lan? Şuradalardı değil mi? Bir dakika bir. Bir dakika ya. Buradalardı. Burada bir yerdeydi. Bunlar neredeydi? Burada bir yerdeler arkadaşlar ama neredeler? Unuttum bak. Buradaydı ya. Abi ben o arabaları kaybedemem ya. Bura mıydı lan?
Too close.
Bura mıydı? O berber nerede? He. Tamam tamam. Buradalar buradalar. Okey okey okey. Dur. O berbere bir gidelim. Ne oluyor anasını satayım. Bak. Bu berber değil mi onlar? Aha. Şu berbere bir gidelim. Onlar burada bir yerdeler bak. Ya da dur, gitmeye gerek yok. Bak. Şöyle bir bakayım. Bu burada bir yerde. Dur dur dur. Şurada mı? Nereye satayım ya? Ana tavuklara bak lan. Lan tavuklara bak. Arkadaşlar tavuklara bakın. GTA 5'te tavuk var mı?
Ana! Ben GTA 5'te tavuk olduğunu ilk defa görüyorum. Şansa bak diyecektim, ananı satayım. Yoklar. Yoklar. Yer burası. Yoklar, o arabalar yok, gitmişler. Bu araba var. Hayır ya, dur eve gidelim, uyanalım gelelim. Şunu bir bitir bunu. Sus sus, ananı satayım. Ananı avradını satayım. Ya hemen mi ölünür ya? Kaç kişi sıktılar? Hemen mi ölünür baba ya? Hemen mi ölünür ya? Bu nedir? Hemen oraya gitmem lazım. Dur. O araba... Oğlum bir konuşma, bir sus. Bir sus ya. Araba lazım, araba ya. Yaşadığımız duruma bak. Arkadaşlar çok özür dilerim ya. Abi ya. Şimdi inşallah oradalardır. Hemen şuraya gideceğiz. Oradan aşağıda saat. Hadi ya bas. Ha bir sus ya. Arkadaşlar oraya ben bir plan yapmam lazım. Ya da direkt arabayı alıp kaçacağız. Direkt alacağız, kaçacağız. Öyle bir şey yapacağız. Ya da operasyon yapıp hepsini öldürüp öyle şey yapacağız. Oğlum bir düz yürü. Düz git. Okey, buradan aşağı basacağız. Ondan sonra orada onlar şu köşedeler. İnşallah o arabalar vardır ya. Yok oğlum, ters yöne gidiyoruz ya. Şuna bak. Adamları öldürürüm operasyonu kura kura. Aklım gitti bu tarafa doğru. Bir çık şuradan arabalar. Bir çıkın. Bak onlar şurada değil mi? Aha, şu altta şuradalar. Geldik. Bakalım inşallah diğer arabalar vardır ya. Bak bak. Sarı arabalar burada.
Birazı buradalar. Bak şu aradalar. Şu arabalara bakayım da öyle gideyim oraya. Bunlar sarı ekipten mi varmış ya?
Watch out, man.
Demek sarı ekip de varmış. Bak buradalar şimdi. Oo. Çok kişi bu sefer.
Do you have any manners?
Bu sefer çok kişi gelmişler.
I'm tired of your mouth.
Şöyle bir arabayı park edelim. Arkadaşlar direkt arabayı alayım kaçayım değil mi?
Oh my God!
Direkt alayım kaçayım. Öbür türlü nasıl şey yapacağız? Dur şunu şuraya koy. Öbür türlü şey yapamayız. Dur önü dönük olan arabayı direkt alayım kaçayım. Direkt çat çat. Şöyle yavaş yavaş yürü.
You gotta tell me where that thing is, man.
Şunu alıp kaçacağım. 3 2 1 0 Bismillahirrahmanirrahim. Ananı satayım. Araba. Vurayım mı lan hepsini? Ya abi polisler ya var. Polisler de var. Hiç uğraşamam onlarla. Şuradan uzaklaştıralım. Polisler olmasa vallahi hepsini vurdum. Ananı satayım. Ananı ya, arabayı şey yapamadım. Oğlum arabayı. Bunlar arabalarla geliyorlar. Oha. Oha ne oluyor? Oha bu da indi. Şu olaya bak. Oğlum ben nereye geldim? Okey bunlardan kurtulduk, ananı satayım. Aldığımız araba boşa gitti ya. Polisler bir gidin ya. Ananı satayım ya. Şu işe bak, araba boşa gitti. Abi şans yok. Bu ne? Ama olayı anladım. Direkt arabayı alıp kaçacağız da ben. Abi bu nedir ya? Şans yok ki arkadaşlar. Oğlum araba da yok ki burada. Ne güzel arabayı almıştık ya. Of. Ben hepsini vuracağım mı? Hepsini vuracağım o zaman. Dur bakayım neredeyiz? Okey gelmişiz. İyi burada dibimizde hemen. Gelmişiz gelmiş. Fazla uzağa gitmemişiz Allah'tan. Yoksa var ya.
Ya şudur şu. Aa, hadi hemen dibimizdeler, dur. Şu arabayı mı alalım? Ama diğer araba daha çok hoşuma gitti. Bu kötü.
Get the fuck out my barrio.
Şunlardan uzak dur.
Problem. No more talk.
Problem yok yok, problem yok. Bunu alayım mı? Kötü ki ya.
Hey, what's up? Hey, what's up, dog? I can't wait for you to hook me up.
Dur. Ne oluyor lan? Polis taksinin peşinde. Biz de bir ara polis olmuştuk, taksici olmuştuk. Heh, buradalar. Şimdi arabayı alıp kaçmam lazım gene. Aynı taktik. Yavaş yürü. Az bir durun ya. Şöyle. Şu arabayı alayım mı? Kimse var mı lan? Al al. Ana. Kimse yok lan. Ananı satayım, kimse yok ha. Şansa bak. Dur dur. Bunu eve götürelim. <laughs> Arkadaşlar şu şansa bak. Aldık arabayı götürüyoruz. Dur. Bas bas bas. Götürelim bu arabayı eve.
Hey, look out for fools like me.
Garaja koyalım, uyuyalım, kalkalım. Sev alsın. Ondan sonra gidelim. Gene oradan bir araba alalım arkadaşlar. Öyle yapalım. Bundan sonra yeri öğrendik. Bizden çekecekleri var. Araba güzel ha. Duruşu çok güzel de gidiş kötü. Ay burada hemen geldik. İyi, eve de yakın bari. Uzak değil. Nerede? Burada. Oğlum bir düz durun ya. O adam öldü. Dur. Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle çek. Önce bir araba var şeyde. Garajda bir araba var. Polis arabası. Onu bir çıkartalım. Okey. Bunu bir çıkart. Polis arabasına gerek yok. İstediğimiz zaman gene gider alırız bir şekilde, yapacak bir şey yok. Ama bu zor. Polis arabasından daha çok zor. Çünkü polis arabası gidiyorsun, alıyorsun, ondan sonra hile yapıyorsun, kullanıyorsun. Daha polis molis gelmiyor. Ama bu bunda hile mile yapamayan adamlar 1000 kişi de alıyorlar.
Don't call me no
Bu daha önemli araba. Şöyle dibe koyacağım. Bir tane daha araç getiririz. Motorum da burada. Şöyle iyi. De. Dur.
Hemen in. Okey. Hemen uyuyalım. Gidelim diğerini de alalım. Ondan sonra video burada bitsin. Güzel oldu.
2, release, release.
Ölmeseydik biraz daha iyiydi ama. Ne bağırıyorsun oğlum? Ne bağırıyorsun? Uyuyalım hemen, sabah olsun. Ondan sonra şey yapalım. Gidelim. Bir tane güzel bir araba daha alalım oradan ya. Şanslıydık şimdi, adamlar yoktu. Abla bir sus ya. Saat kaç? Saat 7. Güzel. Sabah sabah uyanmışız. Güzel. Polis arabası gitti değil mi? Gitmiş. Çok iyi. Şu silahı bir çek. Orada yanlışlıkla silah milah çekeriz. Boş yere. Hemen gidelim oraya. Hemen hemen hemen. Güzel güzel güzel. Oğlum inşallah gene kimse yoktur da. Ya da birileri olsun, bir operasyon yapalım ya. Sinir oldum bunlara. İnşallah vardır, araba vardır. Ananı satayım ya. Araba yok.
How you doing?
Arkadaşlar araba yok, ne yapacağız?
Fine with me
Burada da yok. Araba yok. Şansa bak ya. Bir ön kaldıralım.
Yeah, I was only.
Oğlum ya. Gene mi uyuyacağız?
Hey, girl, what up?
I don't like.
Gene uyuyacağız arkadaşlar. Siz buraları geçin. Gene uyuyacağız.
Why don't you take
Geldim hemen eve.
Go postal office.
You got any extra
Geç geç geç. Hemen yatağa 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 yatağa. Şansa bak ya. Dur ya, şu alttakilerini seçeceğim. Bunu al. Onlar akşama doğru mu oluyor? Değil mi? Saat kaç? Saat daha 3. Uyu uyu. Bir kere daha uyu. Son kez. Son kez daha uyu. Akşam olsun, net olsun. Akşam onlar orada oluyor çünkü. Yine alttakilerden seç. Şimdi saat 12, 1, 2 falandır. Hemen gideriz. Ha, daha 12. Okey. Oraya gitmemiz 1-2 olur. Oğlum motor nerede? Hadi bas bas bas. Ne oluyor oğlum ya?
Hemen gidelim, hemen hemen hemen. Bu sefer olur. İnşallah olur. Onlar da olur. Ananı satayım.
Slow that shit down.
Bir iki kişi öldürürüz de. Öyle arabayı alırız yani, hakkımızla alalım arkadaşlar. Bana ne, tren geliyorsa gelsin. Bu mahalleydi değil mi? Evet. Evet. Sarılı burada. Sarı kıyafetli. Evet. Bak size dedim arkadaşlar. Bunlar akşama doğru geliyorlar. Ama çok bu sefer var. Oğlum havada uçak mı var? Ay helikopter. Ana ay çıkmış. Aya bakın arkadaşlar. Ay mı o ne? Kafamızdan. Ana polis helikopteri. Bize ne oğlum? Şu arabadan almıştık. Abi şu arabayı istiyorum ama orada birileri var. Arkadaşlar buraya yukarıya çıkıp mı halletsek bunları? Dur dur dur. Dur bir aklımda bir operasyon var. Bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika. Nasıl yapabiliriz?
I'm feeling okay. Little heartburn sometimes, but it's no big deal.
Oğlum tırmanma gibi bir şey yok mu ya? Şunları vurayım. Tırmanıyor mu? Yok. Buraya tırman. Bir dakika arkadaşlar. Buraya. Lan mısın ya, kalk. Bir dakika ya, buraya çıkılır bir yere ya. Çıkmamız lazım. Buradan bir yere çıksak. Yukarı çıksak.
Mierderos.
Ben hepsini hallederim.
You don't want to fuck with the Vagos.
Abi susun ya. Yok mu bir çıkma yeri anasını satayım, bu ne? Arabayı koyup çıkalım. Araba yok mu? Ananı satayım. Ha sen versen şu arabanı. Arabayı ver, arabayı.
Hey, don't make me commit a 187, homie.
Boş konuşma, arabayı ver. Sen de in hadi.
We're going to hell.
Onları satayım. Hepsi daldı bana. Niye böyle oldu lan? Anasını satayım lan. Ya da gelsinler lan. Gel gel. Gel öldüreyim bunları, gel. Dur dur. Gel.
Orada takıldım ha.
Hey, let's do this thing.
Hemen şunu da yapalım. Okey. Şimdi ayarlayabiliriz.
Just what I need, police.
Arkadaşlar. Şimdi oldu. Şimdi bakın şimdi buradan hemen yukarıya çıkacağız. Şöyle. Okey, in arabadan. Okey, aferin. Buradan da çıksan oğlum şuraya. Oğlum onun üstünde dur. Şunun üstünde dur. Oğlum düşme düşme. Onun üstünde bir dur. Oradan da dur dur. Anasını satacağım şimdi ama ha. 2 dakika böyle bir şey yapacağız. Bir dur şunun üstünde. Ananı. Allah'ım. Çık şunun üstüne. Çık buradan buraya. Çık buraya. Şurada kal. Oğlum sen mal mısın Franklin? Çık. Çık. Oğlum düz. Ulan bana sabır ver. Yok mu, nasıl çıkabiliriz? Al şu arabayı hadi. Allah'ım ya, bir operasyon yapacağız. Şunu çek elinden. Ananı satayım. Bu arabalar burada da var bunların. Bunu mu alsak? Aldığımızdan şey yapmazlar mı onlar? Dur bakayım. Vallahi aldık. Vallahi aldık. Arkadaşlar vallahi aldık. Ama video iyi olması için ben bunlara bulaşırım abi. Bu arabayla hatta. Araba da güzelmiş ha. Şimdi ben bunlara operasyon açacağım baba. Her türlü bunları ben açacağım. Oğlum ben niye orada uğraşıyorum ki? Gel işte buradan. Çık hallet. Ananı satayım. Bir anda mı kavga etmeye başladık? Okey.
Yeah, you still think you hard, nigga?
Okey baba. Ananı satayım. Al şunu eline. Ananı avradını. Gel. Gel. Gel gel.
Punk.
Babanıza gelin babanıza. Gel gel gel, hepiniz gelin. Gelen yok mu oğlum?
Damn, popo, shit.
Okey. Gelseniz hadi. Götünüz mü korktu? Ne oldu? Gel.
Punk.
Gel. Hepinizi alacağım. Gel gel gel. Hepinizi alacağım gel. Şunu bir. Hepinizi alacağım gel gel. Bir dakika beklesenize.
Gel gel. Bir dakika gel gel. Gel bana gel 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 gel. Polis şurada var. Gel buraya gel. Buraya gelin. Bana sıkıyor hocam. Polis sen de müdahale yap. Gel gel buraya bir gel.
Hey, look, I'm tired of your shit.
Buraya bir gel gel. Gelin mi buraya? Hepinizin ağzına sıçacağım. Polis sen de öl.
Blast on me then, bitch.
Kaç kişisiniz oğlum? Şu polisler bir olmasa var ya ağzınıza sıçacağım da. Bittiniz mi lan? Ne oldu lan? Ne oldu oğlum? Neredesiniz? Ben size çatıyorum lan. Siz değil. 10 numara bir video çıkartacağım lan. Neredesiniz? Hepinize geliyorum lan. Al. Yok musunuz? Hadi. Hani oğlum? Ağlaklar ya. Hepsini aldım arkadaşlar. Gördünüz mü? Bir de şu morlulara bir bakacağım. Morlular nerede? Ondan sonra bu videoyu burada bitirelim. Sizler için sarılılara kafa tuttum. İsimlerini bilmiyorum bunları. Bunlar ne tarafta ya? Yorumlara yazsanıza bunları. Aa, polise yardım edelim mi? Bir dakika bir dakika bir dakika dur. Oğlum yetişebilir miyiz lan? Bas bas, ananı satayım tren. Ananı satayım. Ananı avradını. Tren bizi öldürdü. <laughs> Arkadaşlar burada kapatalım. Bu kadarlık olsun. İyi, iyi işler hallettik. İyi şeyler yaptık. Kaç? 2900 liramız kaldı. 3400'lük. Olsun diyoruz. Sizler için değer. Gene kasarız. Sizleri seviyorum. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahakine de morlara kafa tutarız. Allah'a emanet olun. Abone olup like atmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. İyi dersler, iyi tatiller. Tatil bitti olsun. Yine de hafta sonu tatil yaparsınız. Görüşürüz.